Sevgili öğrencilerim, TYT Biyoloji Soru Çözüm Kampı'nın ikinci deneme sınavının sorularını görelim ve çözelim. İnsan vücudunda bulunan aşağıdaki moleküllerin hangisi diğer dördünden farklı bir yapı sergiler? Albumin protein molekülüdür. Globulin protein molekülüdür. Histamin protein molekülüdür. İnsülin protein molekülüdür. Heparin karbonhidrat polisakkarit molekülüdür. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. Hücrede protein sentezi sürecinde değişimlerinden hangileri gerçekleşir? Protein sentezine bakarsak N tane amino asit olaya katılır. ATP harcanır. N-1 tane su açığa çıkar. Protein sentezlenir. Buna göre amino asit sayısı azalır, doğrudur. ATP miktarı azalışında artış olur, doğrudur. Sitoplazmada su miktarında artış olur, doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. Bir bitki hücresindeki kloroplast ve mitokondri organellerinde olaylarından hangileri ortaktır? Bu iki organel aktif organeldir. DNA eşlenmesi görülür. Kendi DNA'larını eşleyerek çoğalırlar. RNA sentezi görülür. Kendi proteinlerini sentezlerler. Onun için sorumuzun doğru yanıtı 1, 2, 3 E seçeneği olur. Sevgili öğrencilerim, TYT Biyoloji Yaz Kampı yapıyorum. Bu kamp 2024 YKS içindir. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Bir polisakkarit çeşidi olan kitin için yargılarından hangileri doğrudur? Kitin hayvansal polisakkarittir. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri bulunur. Kitin suda çözünmez. Mantar hücre duvarının bileşimini oluşturur. Hayvanların çizgili kaslarında kasılmada görev almaz. Sorumuzun doğru yanıtı 1 ve 3 B seçeneği olur. Farklı ortamlarda bulunan canlılarından hangileri yaşamlarının sürekliliği için ATP moleküllerini sentezlerler? ATP sentezi tüm canlılar için ortak özelliktir arkadaşlar. Bu nedenle bakteriyofajlar canlı değildir. ATP sentezlemez. Parazit bakteriler canlıdır. ATP sentezler. Kemosentetik bakteriler canlıdır. ATP sentezler. Sorumuzun doğru yanıtı 2-3 D seçeneği olur.
İnsanda süt bezi hücrelerinde laktoz sentezine bağlı olarak grafiklerinden hangileri çizilebilir? Süt bezi hücrelerinde glikoz ve glikozların dönüşümünden oluşan galaktozlar ATP harcanarak bir su açığa çıkmasıyla laktoz molekülüne dönüşür. Burada glikoz azalırken galaktoz da azalır, artmaz. Bu grafik yanlış olur. Glikoz zaman içinde azalır. Galaktoz zaman içinde azalır. ATP zaman içinde azalır. Sorumuzun doğru yanıtı 2, 3, 4 E seçeneği olur. Arkadaşlar 2023 TYT'de tüm öğrencilerime başarılar diliyorum. Şans sizlerle olsun.